İmanı en büyük imkan bilenleriz biz. Son elçinin yolunda kardeşleriz biz.
İmanı en büyük imkan bilenleriz biz. Son elçinin yolunda kardeşleriz biz.
Tarihe kazınmış bir muştumuz var. Muhacir ve ensar yolundayız biz.
Tarihe kazınmış bir muştumuz var. Muhacir ve ensar yolundayız biz. İslam toplumu öncü nesiliz biz.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola. Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.
Gönüllerde taht kuran hadimleriz biz.
Kardeşlerim, flamaları görelim.
Hep birlikte güçlüyüz, beraberiz biz.
Gönüllerde taht kuran hadimleriz biz. Hep birlikte güçlüyüz, beraberiz biz.
Allah'a adanmış bir sözümüz var. Medineler kuran Musablarız biz.
Allah'a adanmış bir sözümüz var. Medineler kuran Musablarız biz. İslam toplumu öncü nesiliz biz.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola. Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.
Semaya yükselen hilalleriz biz. Mazluma yol açan yıldızlarız biz.
Semaya yükselen hilalleriz biz. Mazluma yol açan yıldızlarız biz.
Kıtalar ötesi dostluklar kuran, Rahman'ın yolunda müminleriz biz.
Kıtalar ötesi dostluklar kuran, Rahman'ın yolunda müminleriz biz. İslam toplumu öncü nesiliz biz.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.
Yarını muştulayan bu gençlerin varken, uzağı yakın eden umutların varken, gurbeti vatan eden yiğitlerin varken, Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola. Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola. Hakka hizmet yolunda hasretlerin var ola.